Neden binlerce helal varken gözün harama kayıyor? Şeytan illüzyon yapıyor, bizi kandırıyor. Bu daha güzel diyor. İçki şerbetten, ayrandan, limonatadan, şeftali suyundan daha çekici, daha güzel diyor. İçki içen ve tövbe etmiş kardeşlerimin hepsine sordum. Bunda ayıp yok. Kardeşim dedim ya sen yıllar boyu bunu içtin. Tadı nasıl dedim. Hayatım boyunca ben ne içki ne uyuşturucu bilmem. Yani helal olan nimetlerle bir kıyaslama yapar mısın? Neye benziyor? Hocam açık söyleyeyim. Helal olan bir şeyle kıyas yapmıyorum çünkü berbat bir tadı var. İdrara benziyor. Peki seni cezbeden şey ne? Çakır hale getirmesi. Beynimin yarısını benden alıyor. Konuşmamı benden alıyor ve unutkanlık veriyor. Kederlerini, dertlerini o anda unutuyorsun. Müthiş bir özgüven geliyor. Cahil cesur olur, aptal cesur olur diye bir tabir vardır ya. İçiyor içiyor, müthiş bir özgüven geliyor. Kendini kral zannediyor. Ona giydiriyor, buna giydiriyor, ona küfrediyor. Eve geliyor, hanımı dövüyor, küfrediyor. Bu diyor, içkinin verdiği haz bu. Kendini dünyanın kralı zannetmen. Kederlerini, dertlerini bir süreliğine unutman. Ama sabahleyin o kederlerin iki katına çıkması. Bir lezzeti de yok. Ama illüzyon, şeytan illüzyonist. Kandırıyor, aldatıyor.